Okunmasını, incelenmesini, araştırılmasını söylüyor kitap. Ee, şimdi birisine bir roman gönderdiğinizi hayal edelim. Yani postayla bir arkadaşınıza roman gönderiyorsunuz ve diyorsunuz ki bu romanla ilgili düşüncelerini e, bana özetler misin? Şimdi bu kişi e, romanla ilgili kanaatini, yargısını, düşüncesini size nasıl ifade edebilir? Açıp o romanı okuması gerekir. Hı hı. Yani romanı paketten çıkardığı zaman kabına baksa, kalınlığına baksa falan sonra onunla ilgili size bir e, yorum yapabilir mi? Yargıda bulunabilir mi? Hayır. Ama biz işte yani bize gelen ilahi bir mesaj var. Bu mesajı okumadan, incelemeden, araştırmadan bu mesajla ilgili çok fazla yargıya sahibiz toplum olarak. Yani Kur'an şöyledir, böyledir, işte dedik ya anlaşılması zor bir kitaptır. E, birçok ayetle çelişiyor. E, tek başına anlaşılamaz. Dolayısıyla yan kaynaklara ihtiyaçı vardır. E şimdi Peygamberimizin bizzat uygulamasına bakıyorsunuz. Yani pratik yaşantısı Kur'an-ı Kerim'in.
Evet.
Bizzat Kur'an-ı Kerim ayetleri geldikçe Peygamberimiz de öğreniyor, bunları uyguluyor. Etrafındaki e, inananlar da öğreniyorlar, uyguluyorlar. E şimdi yani dolayısıyla e, biz bir yaşam boyunca ne kadar çok kitap, gazete, magazin, e, mecmua vesaire okuyoruz. Ve bunlarla ilgili hep bir yargımız var, bir kanaatimiz, düşüncemiz var. Ne kadar çok film izliyoruz, bu filmlerle ilgili hep bir görüşümüz var. Ama <laughs> doğrudan muhatabı biz olan bir kitap gönderilmiş bize yaratıcımız tarafından. Ve bu kitabı incelemeden, araştırmadan bu kitapla ilgili yargı sahibi olabiliyoruz veya bununla ilgili hüküm verebiliyoruz.
Hı hı.
Ya ben az önce hani bazı ayetlere not aldım demiştim.
Hı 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 hı.
Şimdi bakın Nahl suresi seksen dokuzuncu ayet Kur'an-ı Kerim diyor ki biz bu kitabı sana her şeyin ayrıntılı açıklayıcısı, bir doğruyu iletici, bir rahmet, Müslümanlara bir müjde olarak indirdik. Her şeyin açıklayıcısı, bir doğru iletici, bir rahmet. Yine e, Ankebut suresinde çok güzel çarpıcı bir ifade var elli birinci ayette. Diyor ki kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Şimdi peygamberimize vahiy geldiği zaman etrafındaki insanlar da bunu yeterli görmüyorlar.
Hı.
Bize başka şeyler getir. Yani Kur'an soruyor ya, size Allah'tan buyruklar gelmiş. İlahi bir mesaj gelmiş. Bu size yetmiyor mu? Yeterli gelmiyor mu? Çünkü insanlar bakın onu anlamak istemiyorlar aslında. Çünkü anlamak işlerine gelmiyor. Anladıkları noktada o anladıkları şeyleri hayatlarına yansıtmaları gerekiyor. E, o hayatlarını kısıtlamaları gerekiyor belirli noktalarda. Kur'an'ın prensiplerine uygun yaşamadıkları noktalarda kendilerini törpülemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında onlar dinliyor gibi gözüküyorlar ama kulakları tıkalı. Bakıyor gibi gözüküyorlar ama aslında gözlerin üzerinde perde var.
Hı.
Çünkü kendilerini şartlıyorlar anlamamaya. E bizim işte günlük günlükteki toplumumuz içerisinde birçok insan böyle kendini şartlıyor. E şimdi e, insanlığı karanlıkta aydınlığa çıkarsın diye gönderilmiş bir kitap olduğu söyleniyor kitabın. Detaylandırılmış bir kitap olduğu söyleniyor. E, bakın e, Rabbin asla unutkan değildir diyor.
Şimdi insanların bir kısmı şöyle düşünüyorlar. Yani haşa Allah e, dini konuda bazı şeyleri Kur'an'la indirdi ama birçok şeyini de eksik bıraktı. E, bunun tamamlanması daha sonraki dönemlerde bir takım alimlerle gerçekleştirdi falan diye. Haşa böyle Allah, peygamber veya bir takım alimler ortak yapım bir şey haline getiriyorlar dini. Din Allah'ın tek elindedir. Yani dinde hüküm koyma yetkisi sadece Allah'ındır. Hazreti Peygamber bunu bizzat uygulayan, yaşayan, yaşayan canlı örnek olarak uygulayan ve bunu temsil eden bir modeldir bizim önümüzde. E, dolayısıyla bu bu e, din algımızı önce net bir şekilde ortaya koymamız, oluşturmamız gerekiyor. Sağlam bir temel oturtmamız gerekiyor ki e, doğru hareket edebilelim dinle ilgili.
Çok güzel. Devam edeceksiniz.